Cumartesi günden herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Saatlerimiz 2'yi 10 geçiyor şu anda. Kahvaltımızı yaptık, evi toparladık. Hatta camın kenarlarına fitil geçirdik. Her kışa girerken yapıyoruz biliyorsunuz. Bayağı boşlukları var aralarında. Eski takipçilerim bilir, her sene yaparız bunu. Diyorum ya, ev biraz sıkıntılı bir ev. Sürekli o cam kenarlarında şu kadar şu kadar boşluklar var arkadaşlar. Pimapenle duvar arasından gelen kenarlardan. Pimapen aralarından da çok soğuk geliyor. Aslında bu pimapenlerin soğuk, yani kışlık ve yazlık ayarları varmış ama biz nereye çevirirsek çevirelim o boşluk kapanmıyor. O yüzden sabah o fitilleri de geçirdik. Kahvelerimizi içtik. Kemal içti. Ben hala içmeye devam ediyorum. Bugün Nescafe içeyim istedim. Ya sabah kahvaltı yaptık ama ben şu anda inanılmaz açım. Gerçekten çok çabuk acıktım. Saat 2:30. Erken yaptık biraz kahvaltıyı. Güne biraz erken başladık bugün. Ben çok uyuyamadım. Ben uyuyamayınca bizimkileri de kaldırdım. Ceylin dün akşam zaten çok erken yattı. Saat 10'da bayıldı o. Yani 12 saat neredeyse uyudu. O yüzden o da erken kalktı. Kemal de erkenden kaldırdık. Kahvaltımızı yaptık. Kahvaltı yaptık ve şu anda ben tekrar acıktım. Kemal'e onu diyorum. Ben tekrar acıktım. <laughs> Güzel de kahvaltı yaptık aslında ama niye öyle oldu bilemiyorum. O yüzden Türk kahvesi içmektense Nescafe içeyim dedim. Şimdi hazırlandık. Boyner'den bir bot almıştım arkadaşlar. Böyle bilindik bir markanın güzel bir botu. Normal botlarım var benim ama böyle mesela bir siyah botum var. Onu ayağımda görmüşsünüzdür kısa şu boylarda falan. Ama karda falan ayağımı çok üşütüyor. Bir süet çizmem var. O da zaten karda giyilmiyor. O yüzden böyle kar botu gibi böyle sağlam bir şeye ihtiyacım vardı. Geçtiğimiz dönemlerde de evlilik yıl dönümümüzdü biliyorsunuz. İşte ihtiyaç olan şeyler alınıyor. Artık evliliğin böyle kademe kademe yükseldikçe ihtiyaç olan şeyler alınıyor. O da yakın zamanda geldi. Biraz geç geldi dedim ya, bu ara kargolarda bir sıkıntı var diye. Yani şu an aslında bot çok güzel ama böyle tam diz altında bitiyor. Diz altında bittiği için böyle yürürken falan diz kapağını rahatsız ediyor. O yüzden şimdi şöyle bir turlayalım. Boyner'e gidelim. Farklı modeller var mı ona bir bakalım. Eğer farklı bir model beğenirsem yanımızda götürmeyeceğiz ama çünkü çok büyük bir kutusu var. Maşallah yani. Ve o elde taşınmaz. Olur ya bulamazsam diye ben şimdi onu götürmeyeceğim. O evde kalsın. Gidelim bir bakalım, bir modellere bakalım. Beğendiğim bir şey olursa da bunu artık. Yarın Kemal görevli de yarın ben kendim götürür değiştiririm. Öyle bir çıkalım dedik. Ceylin'in yazılıları başlayacak. Pazartesi, salı tatil okullar biliyorsunuz. Ama ondan sonra sınavları başlayacağı için işte çok sıkı bir şekilde şu anda yazılılara çalışıyor. O yüzden o gelmeyecek bizimle. Biz Kemal'le beraber çıkacağız. Ama önce şu kahvemi bir içeyim. Sonra artık çıktığımızda mı görüşürüz, orada mı görüşürüz bilemiyorum. Bakalım duruma göre nerede çekersem.
Bot şu arkadaşlar. Yani evet, kalite olarak güzel ama dediğim gibi tam böyle diz hizasında, yani şöyle diz altında bitiyor.
Bakayım ya.
Neye bakacaksın? Giymedim ki. Giyeyim mi?
İyi bakayım.
Giyeyim de. Onun kahverengisi var.
Bence onun bunu al bence.
Hayır. Kısa kısa var biliyorsun ha. Ayağımdaki var işte kısa. Şöyle var. Bak bu güzel Kemal. O var, şu var. İndirimsiz hali o. Şu neredeydi? Şu olabilir belki. Şöyle, şu şekilde. Fiyatı da bu. Kısalar var ama kısalar istemiyorum ben. Bir de şöyle topuklular var.
Topuklu mu? Olmaz topuklu ya.
Topuklu.
İyi Esma iyice şey olsun. 2.80'i.
Ne yapayım hayat? <laughs> Boyum uzun.
Senin aldığın bunun siyah değil mi? Ha, şunun aynısı değil mi?
Evet. Soralım. Şunu bir sorayım da.
Şöyle bak. İnternetten aldım ben bunu.
Onu değil, onu değil. Şunu. Yok bu değil. Neredeydi benim? Aa, alıp götürmüşler. Çantalara bakalım.
Alsanız aynı fiyatı ödersiniz, almasanız aynı fiyatı ödersiniz. Bunun kampanyası farklıdır.
Başka rengi var. Şöyle şunlar var. Çok güzel.
Çaça
Aa, bir saniye hayatım. Ya şöyle büyük çanta hiç kullanamıyorum ben de. Hiç tarzım değil yani. Bunun fiyatı uygunmuş.
Aynen var.
Bordo bu sene çok moda. Leoparla bordo.
He?
Bu senenin rengi yumuşacıkmış. Şuna bakalım. Şu şekilde. Çok güzelmiş ama derisi. Biz eve geldik arkadaşlar. Gelirken de birkaç alışveriş yaptık. Yani evin eksiği bitmiyor. Yani bitmiyor. Size de aynı şekildedir. Kemal bugün balık yapalım dedi. O yarın yok ya. Yarın biz Jane'le kendimiz ikimiz kolay bir şeyler yaparız. Bugün balık yiyelim dedik. Hamsi aldık. Yanına şöyle bir roka aldım. Helva aldım şöyle. Bu şeyin, Koska'nın. Sonra bir süt, bir içecek. Sonra Kemal sabah kahvaltıya şey almıştı. Zeytin almıştı. Bizim iki Agros'tan alıyoruz. Genelde biz alışverişimizi iki Agros'tan yapıyoruz. Onun dışında tabii ki böyle yine bir sürü şey alınıyor. Migros'a gidiyorum, BİM'e gidiyorum, A101'e gidiyorum, Şok'a gidiyorum. Her türlü marketten alışveriş yapıyorum ama genelde hani böyle işte kahvaltılık tarzı şeyleri özellikle iki Agros'tan yapıyorum. Çünkü oranın fiyatı gerçekten diğer marketlere göre biraz daha uygun arkadaşlar. Peynirlere, kaşarlara neredeyse hiç zam gelmiyor. Bakın 3-4 aydır ben kaşarı aynı fiyattan alıyorum. Orada şu Torku'nun kaşarını 159 liradan alıyorum. Bizim eve kaşar dayanmıyor biliyorsunuz. Maya çok seviyor. Kaşar aldım. Sütaş'ın şu süzme yoğurdun süzme peynirini aldım. Aslında büyük alsam daha iyi olur. Bunu evde yiyen sadece benim arkadaşlar. Başka hiç kimse süzme peynir yemiyor. O yüzden böyle az alıyorum. Ama ben bunu herhalde bir haftada bitiriyorum. Tek başıma. Öyle. Sonra şöyle turp aldım. Yeşilliğimi de genelde oradan alıyorum. Yani çok sık olmasa da. Sonra işte o Kemal'in aldığı zeytin, sabah kahvaltıya zeytin al demiştim ya, o şey her zaman aldığımız zeytin değilmiş. Kodunu ben yanlış hatırlamışım. Ben söylemiştim. Yanlış söylemişim. O yüzden yanlış almış gelmiş. Ben de götürdüm. Dedim ki vallahi böyle acı yiyemiyoruz. Değiştirebilir miyiz? Değiştirdik. İstediğim zeytinden aldım. Şöyle. Sonra işte bir tane şöyle yumuşatıcı aldım. Hamsi aldık. Geldik arkadaşlar. Şimdi ben şunları bir yerleştireyim. Saçımı topladım ama şu üstümü başımı da bir değiştireyim. Hamsi kızartacağım balkonda. <laughs> Fırında yapın demişsiniz de.
Yani balkon hali hazırda şey ya. De yağda seviyoruz yani yağda kızartmayı seviyoruz. Balkonun da camlarını açıyorum. Havalanıyor gidiyor. İster istemez biraz buraya siniyor, oraya da siniyor ama ertesi gün hiçbir şey kalmıyor arkadaşlar. Fırında yaptığım zaman mutfak bayağı bir kokuyor yani. O yüzden kokmuyor da olsa, hani her ne kadar kokusuz da olsa fırının içi kokuyor. Bir de sürekli bu ara hamur içi falan yapıyorum ya. Yarın yine mesela bir hamur işi yapacağım. Bu sefer açma yapayım diyorum. O yüzden hani o balık kokusu olmasın fırında. Şunları bir yerleştireyim. Ha bu arada Boyner'den botu değiştirdim mi? Değiştirmedim arkadaşlar. Orada bir tane bot beğendim. Size de gösterdim. Hatta deneyecektim. Deneme sırasında çektim mi çekmedim mi bilmiyorum. Hatırlamıyorum yani orayı. Denedim. Aslında o da çok rahattı. Yumuşak bir derisi vardı. Ama onun da böyle ben 39 numara giyiyorum. 39 numara ayak büyük. Bacak kısmına geldiği zaman bacak kısmı sıktı. Yani öyle konforlu bir bot değildi. O yüzden dedim ki biz yine aldığımız bizde kalsın. Onu kullanırım artık. Yani yürürken şöyle adım atıyoruz ya. Adım attığım zaman böyle diz kapağıma değiyor. O yüzden biraz rahatsızlık veriyor ama ona da herhalde kullandıkça alışırız diye düşünüyorum. Şunları bir yerleştireyim. Sonra hangi aşamada görüşürüz bilemiyorum. Bugün çekmesem de yarın devam ederiz arkadaşlar. Günaydın. Günaydın. Günaydın aşkım. Ne güzel yatıyorsun öyle. Nasıl güzel yatış bu böyle. Maya? Herkese tekrar selam arkadaşlar. Bugün günlerden pazar. Pazar akşamı oldu hatta. Anca gelebiliyorum. Gündüz bir Maya'yı çekmiştim. Onun dışında hiç telefona bakamadım. Kemal bugün yoktu. Yani şu saate kadar yoktu en azından. Anlatırım detaylı bir şekilde. Şimdi ne yapıyoruz? Hamburger yapacağız arkadaşlar. Onun için karamelize soğan yapacağım burada. Köftelerini de geçen sefer airfryer'da yapmıştım ama bu sefer tavada yapayım. Daha önce de yapmıştım çünkü. Kemal o gün şey alırken, tavuk döner alırken bu köfteleri de almıştı. Şunu azıcık kısayım şöyle. Şöyle soğanlarımı ay şeklinde doğradım, yarım ay şeklinde. Azıcık sıvı yağ ekledim. Bu böyle bir süre kendini bırakana kadar kavrulacak. Daha sonra üzerine şeker ekleyeceğim arkadaşlar. Şeker karamelize olana kadar da kavuracağız. Bu şekilde bir karamelize soğan oldu. Yine göstereyim aşamalarını. Köftelerimi de oraya koydum. Biraz daha ekleyeceğim üzerine. Şöyle bırakayım size. Şöyle.
4. Yani birer tane biz yeriz. 2 tane de Kemal yer. Şöyle 4 tane yapalım. Bunu şöyle karıştırıyorum. Birazcık kendine bırakınca şekerini ekleyeceğim arkadaşlar. Altını kıstım. Bakın soğanlarım şu şekilde. Bayağı hani yağ da az olduğu için kavrulmaya başladı. Şöyle bırakayım. 2 tane küçük soğanım vardı. Şöyle 1,5 tatlı kaşığı kadar şeker ekleyeyim ben de buna. Yeterli gelecektir herhalde. Şöyle hamburger ekmeklerimi ısıttım. Köftelerim kızardı ama hala sıcaklar. O yüzden şöyle hemen yağına batırıyorum. Bandırıyorum. Patatesi de kızartıyorum burada. Karamelize soğanlarımız da hazır. Şimdi iki büyük, iki küçük. Evet. Şöyle. Şöyle bir tane örnek olarak yapacağım bir tane arkadaşlar. Sonra herkes ne istiyorsa ondan koysun. Köftemi koydum, marulumu koydum. Şuraya karamelize soğanımı koyacağım. Şöyle size de göstereyim yakından. Karamelize soğanım bu şekilde. Çok lezzetli gerçekten. Bugün Kemal normalde görevliydi ve geç gelecekti. Saat 10-11 gibi gelirim demişti. Ben de önce Dyson'la şöyle bir süpüreyim dedim. Burayı süpürdüm, sonra onun şarjı bitti. Dedim ki fırsat bu fırsat. Büyük süpürgeyi açayım. Zaten yarın da okullar yarım gün ama bizimkiler gitmeyecek. Şöyle turşu koyuyorum. Yarın bizimkiler evde olduğu için, yani Ceylin evde olduğu için o yüzden şey yapmadım. Hani ha yarın süpürmüştüm ha bugün. Büyük süpürgeyi açtım, sildim, süpürdüm arkadaşlar. Sonra o yatak odasındaki bir parçam vardı ya. Onu boyadım. 4. katını boyadım. Artık son aşama vernikleme işlemi kaldı. Onu da inşallah 1-2 gün sonra yaparım. Hamburgerimiz hazır.
Buna sadece soğan koymadım çünkü Ceylin sevmiyor soğanı. Şöyle. Üzerine içerisine ketçap, mayonez ne istiyorlarsa herkes kendi koysun. Evet, hamburgerler bu şekilde nefis görünüyor değil mi? Gerçekten. Şöyle sunum tahtamızda sunumunu yaptık. Bunu artık tabaklara servis yapalım. Patatesim de kızardı burada. Şöyle bunu şöyle koyayım. Çayımı aldım geldim arkadaşlar. Yemeğimizi yedik, hamburgerler çok güzel olmuştu gerçekten. Yani köfteyi de kendimiz yapsak aslında daha da lezzetli olur. Bir dahakine öyle yaparız. Böyle arada sırada iyi oluyor. Burada normalde bir tane hamburgercimiz vardı bizim, Ercan Burger diye. O kapandı. Hamburgeri çok lezzetli oluyordu. Tam böyle benim yaptığım o büyük hamburger var ya, hamburgerlerin boyutu o derecedeydi. Yani hem büyüktü hem çok lezzetliydi. Kapandı. Sonra burada bu cadde üzerinde var 2-3 tane hamburgerci. Ama sevmiyoruz. Yani köfteleri çiğ geldi. En son bir oraya gittiğimizde Kemal rahatsızlanıp gelmişti eve. O yüzden böyle hani bilindik markalar var AVM'deki o meşhur burgerciler. Onlar da pek işimize gelmiyor açıkçası. O yüzden evde yapmak mantıklı. Ama köfteyi de evde yapmak mantıklı arkadaşlar. Hafta sonlarına iyi bir seçenek oluyor. Bugün bir sürü iş hallettik. Bu çıkartmadığım kalın kışlıkları çıkardım. Sonra o dolabı tekrar 4. kat boyasını vurdum. Normalde bir kat boyayla kapanır diye düşünmüştüm ama kapanmadı. Mesela bunun üzeri pürüzsüz duruyor ya şu anda. Onun 3. katta hala böyle fırça izleri vardı. Rulo izleri vardı. O yüzden 4. katta boyamak istedim ki tamamen böyle pürüzsüz olsun. Şu anda çok güzel oldu. Böyle 1-2 gün geçsin üzerinden, özellikle 2 gün bekletmek istiyorum. Yani en az 2 gün bekletmek istiyorum. Tam anlamıyla otursun. Sonra yarım at bir verniğim var. Onunla vernikleyeceğim. Vernikli olduğu zaman böyle uzun yıllar kullanabiliyorsunuz. Ben bunu uzun süredir kullanıyorum. Yani 7-8 senedir rahat kullanıyorum. Sadece ufak tefek çiziklikleri var. Bunlar da muhtemelen bu kenardaki çizikler şey gelmeyen yerler, yani vernik gelmeyen yerler. Öyle. Sonra saçımı birazcık kısalttım arkadaşlar. Dün gördünüz mü, fark ettiniz mi bilmiyorum ama saçlarım baya baya böyle buralarımdaydı. Önce bir makasla kestim. Sonra baktım birazcık yamukluk var. Ceylin yardım etti arkalardaki yamuklukları. O düzeltti. Sonra makinayla. Keşke ilk başta makinayla yapsaymışım. Şöyle öyle çok bariz bir yamukluk yok. Bu fönsüz hali. Fön çekildiği zaman daha da düzgün durur. Şöyle. Bence gayet başarılı.
Yani kısa saçı çok az kullandım arkadaşlar. Neredeyse 2 hafta kullandım. 2 hafta sonrasında hemen uzamaya geçti. Gördünüz siz de. Yani bu boylar güzel bence. Yani şu en azından şu kış bitene kadar böyle bu şekilde kullanmak istiyorum. Kemal'e söyledim, bundan sonra makineyle sen kes diye, yaparız dedi. Kolay, yapacak bir şey yok. Ben kendim yaptıysam o daha rahat keser. Dümdüz bir şekilde. Bundan sonra böyle arkadaşlar. <laughs> Telefon kapanınca tekrar başladım. Video kapandı. O yüzden tekrar başladım. Bir şeyin, dolabın tek eksiği şu anda kulpu. Onu da böyle internetten hoşuma giden bir kulp bulamadım. Şu an için bulamadım. Yani bakıyorum henüz. Burada da işte ilk geldiğim sene burada bir Tekzen vardı. Ufak bir mağazaydı. Sizinle gittik sanırım oraya. Bir gitmiştik, bir şey aramıştık orada. Ama bulamamıştık. Çünkü çok küçüktü. Buranın en büyük eksiği yapı market arkadaşlar. Böyle büyük bir yapı market yok maalesef. Öyle bir şey olsaydı, böyle Bauhaus tarzı bir şey olsaydı o tür yerlerde bulunur ya öyle şeyler. Bakardık ama bakıyorum internetten uygun bir şey, böyle güzel yatak odasına uyumlu bir şey bulursam alacağım zaten ama şu an için bulamadım. Tek eksiği o. Onu da halledersek böyle bitmiş halini, tam anlamıyla bitmiş halini gösteririm ya da işte kulpsuz görürsünüz. Bilemiyorum, bakarız. Böyle 2 gün beraberdik arkadaşlar. Umarım böyle sıkılmadan keyifle izlemişsinizdir. Ben burada sizlere veda edeyim. Umarım yine en kısa sürede tekrar görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.